Evet. Gidiyoruz. Arnavutluk'a vardık. Bugün Arnavutluk'tayız. Ne yenecek? Ne yeriz? Neler yeriz diye bir bakalım. Böyle 3 gün buradayız. 3 günlük bir video olur. Bütün yenilebilecek sokak lezzetleri ne varsa hepsini göstermeye çalışırım. Oralarda görüşürüz. Evet, Tiran'ın tam göbeğinde şöyle bir restoran var. Türk usulü aşırı efsane dönerleri var. Evet, şöyle bir mekana geldik. Şöyle fiyatlar. Bilek 20 kuruş falan bize nazaran. Şöyle fiyatları şey yapabilirsiniz. 5'le bölün işte. 4.30'da bölün. Şöyle. Evet, böyle siparişler verdik. Ebru'ya şöyle yoğurtlu olandan verdim. Bunun fiyatı 290, bunun fiyatı 320. Bana da böyle geldi büyük şeyde. Kolalarımızı da söyledik. Bildiğin tavuk döner, içinde patates, yoğurt, moğurt, karışık şeyler var. Burada yemek yedik. Çok iyiydi, güzeldi, bayağı boldu. 910 tuttu. Yani işte 4.30'da bölün. Ortalama 200 lira, 220 lira falan para ödedik. Ama doyurucuydu. Bayağı güzeldi. Burada çiçekler biraz pahalı, sadece o kadar. Şimdi burada çok güzel bir tatlıcı var. Oraya götürürüm sizi. Efsane. Bak deli efsane hem de görürsünüz. Orada kamera açamadım. Çok müzik sesi vardı. Telife giriyor. O yüzden bu sefer sıkıntı yok. Orada her şeyi göstereceğim. Çok iyi orada çünkü. Ve mekana geldik. Mekan burası arkadaşlar. <clears throat> Efsane, çok iyi. Şimdi göreceksiniz. Şöyle menüleri var. Şu şekil.
Tatlıyı dürüm yapmış.
Ama var ya, bakarım. Göreceksin şimdi. Bir tatlar var, şok olursun. Şöyle waffle'ları var. Şimdi benim favorimi göstereceğim size. Bulursam. O kadar çok çeşit var ki. Benim favorim bu. Çok iyi. Bir de şu tavuk da çok güzel. Evet, şöyle bir tatlımız geldi. Bu tatlı efsane efsanesi. Şöyle bir waffle'ımız geldi. Kocaman. Böyle iki tane cappuccino. Ortalama fiyat ne kadar ödeyeceğiz? 1000 falan ödeyeceğiz. Şurada yazıyor mu hatta bakalım. 1200 ödeyecekmişiz şöyle. 1200'ü 4.20 ile bölün işte. Ama çok güzel, aşırı iyi. Tiran'a geldiğinizde bu lezzeti yemeden sakın dönmeyin. Çok büyük şeyler kaybedersiniz ya. Aşırı iyi.
Bu daha iyi, bunu o kadar beğenmedim.
Bu aşırı güzel. Bu zaten efsane.
Yani bu o kadar iyi değil.
Ebru waffle neden beğenmedi? Waffle'da meyve yok diyor.
<coughs> Meyvesiz waffle mı olur diye beğenmedim. Ama bu nasıl bu? Ne kadar iyi?
Çok iyi.
Aşırı iyi yani. Net deneyin, bayılacaksınız ona. Evet, şimdi çıktık tatlıcıdan. Mide spazmı geçiriyoruz. <laughs> Öyle böyle yemedik yani. Bayağı yedik. Şimdi çıktık. 1200 ödedik. 1200 de güzel para, iyi para yani. Kaç para yapıyor 1200? 4, 4, 4.30'a 400 yok ya 400 300 lira falan yapıyor. Ama iyi yedik. Cappuccino'muza kadar kahve mavi her şey vardı. Buraya gelin şimdi artık bir sonraki gün bir sonra yiyeceğimiz yemek yerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada AVM'ye geldik şu an yemek yemeye. Güzel bir ev yemeği bulduk. Arabayı park etmek için 2,5 saattir yer arıyoruz. Anca yer bulabildik, o da otopark bulabildik yani. Park ettik, şimdi geldik. Dün zaten ceza yedik. O ayrı. 2000 lek. 20 dolar, 20 euro. Şimdi şöyle bir yemek yemeye geldik. Efsane güzel. Böyle ona söyledim. Mantarlı falan böyle. Yanına pirinç. Bir de şöyle şey. Mantı gibi bir şey. Bir de kola. Bir de şöyle ekmek gibi bir şey söyledik. Pişi gibi. Tavuk. Makarna. Bu şekilde. Tadına bakacağız. Bunların hepsi kaç para tuttu? 500 lira falan tuttu. Şöyle 2300 lek. Şimdi bakalım gömülelim, tadları nasılmış ben size söyleyeceğim. Evet, şimdi etin tadı, sosu biraz iyi değil. Şu böyle bildiğim pişi. Tavuk, normal bildiğimiz tavuk. Bu şöyle içinde tavuk ve kaşar var bunun. Bunun tadı güzel. Biraz soğan muğan var. Evet arkadaşlar, yedik çıktık. Burada Toptane diye şey var, AVM var. Orada yedik. Ama çok da beğenmedik ya. Böyle hani çok da şu an tatlar değildi. İşte 2500 lira, 500 lira falan para verdik işte. Şimdi bir tane köfteci var. Oraya gideceğim akşamüstü. O çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi artık bir sonraki yemek yeme yerinde görüşürüz. Evet, şöyle bir mekana geldik. Burada da kahve içiyoruz. Şöyle iki tane soğuk kahve söyledik. Tanesi 300 lek. 600 lira. Yani kişi başı 65-70'er lira. Şöyle bir alan. Buralarda böyle Türkiye gibi kahve tarzı, çay ocağı tarzı, çay bahçesi tarzı yığın da var. Bunu da böyle gösterebilirim. Yemek videosunun içinde olsun bu da. Bu da içecek. Evet, bugün akşam yemeğimizde evde köri soslu makarna yapmaya karar verdik. Yemek videosu olduğu için bunu da göstereyim dedik. Böyle bir yerimiz var. Bunun mali Maliyeti de ne kadar toplam? 70 lira. İki kişi doyacağız ve bundan yarın da yiyeceğiz. İki tane çıkacak yani. Yani 2 gün iki kişi yiyecek. 70 lira. Güzel para. Gidecekten bile arada dışarıdan yemekten sıkılıyoruz. Yani çoğunlukla biz bu şeyleri hep akşamları evde yedik. Kendimiz yaptık, ekmek aldık. Makarna aldık, yaptık, yedik. Hem böyle daha uyguna geliyor. Çok uyguna geliyor yani. 70 liraya komple. İki kişi 2 gün doyuyoruz. Köri soslu falan aldık. Normal makarna aldım mı daha ucuz. Ama güzel yani, denenebilir. Bu da yemek videosunun arasına öyle katayım dedim. Bu en ucuz, en masrafsızı. Evet, şöyle bir mekana geldik. Burası meşhur ve çok güzel bir yer. Burada böyle köfteleriyle aşırı meşhur. Öyle bir mekandayız. Şöyle bir köfte siparişi verdik. Köfte şunlardan. Şöyle tanesi 80 lek. 5 euroya 5 bana. Bir de ekmek mekmek söyledik. Yani biz dün o kadar yemek yedik şeyde, AVM'de. Bunun iki katını, 2,5 katını ödedik. Burada o kadar yiyeceğiz, ödemeyeceğiz. Evet, mekan böyle. Burası biraz meşhur bir yer. Ben bunu daha önce nerede görmüştüm? Fırat'la Ceyda'nın videosunda görmüştüm. Şuradan buldum bak. Onlar konuşuyorlardı. Şuradaki yazıdan neresi olduğunu buldum oranın. Buraya geldim. Sırf denemek için çok beğenmişlerdi. Ceyda içi pişmedi diye biraz beğenmişti ama Fırat beğenmişti. Ve ben de şimdi deneyeceğim. Güzel olduğuna eminim. Evet, köftemiz şöyle geldi. Bakalım. Deneyelim. Cevabı gibi mi acaba tadı? Böyle yanında tuz gibi bir şey var. Büyük ihtimal tuz bu. Şöyle az soğanlı. Tadına bakıyoruz. Tadına bakıyoruz ve şöyle bir şey var. Siparişi verdik. 2 dakika içinde geldi. Ve sıcak da. Arnavut köftesi ve tadı da beğendim yani, güzel. Tavukla karışmış gibi ama çok güzel. Böyle yani çocukluğumuzdaki bir tat var. İşte gerçek Arnavut köftesi bu. Şöyle bir şey geldi, zeytinyağlı haydarı gibi. Ebru çok beğendi. Şimdi onun tadına bakacağım. Ebru diyor ki salatalık tadı geldi diyor.
Salatalık tadı geldi çünkü.
Bakalım bakalım nasılmış tadı.
Çok ya.
Tadı çok iyi. Yanında sos iyi gitti. Dayı salata ister misiniz dedi. Bir salata geldi, öksüz doyuran gibi. Bu bitecek yani <laughs> her türlü. Sınır yok, görüyorsunuz. Her şeyi yedik bitirdik, patates getirdiler üstüne bir de. Dayılarda hizmette sınır yok. Geliyor.
Hesabı da görüşürüz.
Hesapta göreceğiz. Bakalım ne kadar vereceğiz ama tahminimce 1500 falan. Yani öyle tahmin ediyorum.
Görelim. Evet, şöyle görüyorsunuz fiyatı. Okey. Evet. Patates 250 saplamışlar. Kolaya 200. Burada 2 su. Salataya 400. Ekmeğe 20. Bunlar 800. 250 de bir şeye saplamışlar ama neye? Şeye, sosa. Yani yedik, şimdi gidiyoruz. Yani kaç para? <clears throat> Tam 20 euro para ödedik. Yani 500 lira para ödedik. Ya o yanına salatalıktır, <clears throat> patatestir, <clears throat> o haydar gibi olan şeyi söylemezsiniz. Gelecek fiyat 1000. <clears throat> Yani iki kişi 250 lira. Yani ama tadı güzeldi. Yenir. Sıkıntı yok. Evet, yemek videosuna ilave şöyle bir şeyler içmeye geldik. Şöyle iki tane bir Fanta, bir kahve içiyoruz. 400 lek. Gayet uygun yani burası. Bir önce gittiğimiz yere göre. Şöyle. Arnavutluk'ta da bu kadar yani yapılacak şey. Artık bir sonraki zaten yeme içme yerimiz şey olur. Söyle şunun adını. Başka bir yer olmaz gerçi, bitti. Buradan Budva'ya gidiyoruz. Budva gezi turu olur. Bakalım akşam bir yemek yersek onu da çekerim. Çekmezsem kapatmak için açarım kamerayı. Evet arkadaşlar, yemek videoları bitti. Çünkü biz yola çıktık. Makedonya'ya doğru gidiyoruz. Bu arada kaynadı. Şimdi videoyu kapatmak için açtım. Görüşürüz.